Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar sizlerle beraber Squad Busters videosuyla karşınızdayım. Bu kanala şuradan göstereyim. Brawl Stars atıyoruz. Moco attık. Clash Royale attık. Squad Busters sormuşsunuz. Hani onu da en azından atacan mı abi falan feşmekan. Ben de dedim niye atmayayım? Oğlum o kadar oynadım bu oyunu. Sadece bir ara verdim. Tekrara sarmıştı. Fakat oyuna güncelleme geliyormuş. Hem de çok büyük bir güncelleme. Oyun baştan aşağı yenilenecekmiş ve yapılanacakmış. Bunu herkes bana yorumlarda da belirtti. Onun haricinde oyun içine girdiğinde de oyunda bayağı bedava ödül falan filan veriyor. Squad Busters'ı bir açıyorum. Evet. Oyunun girişi de değişmiş gördüğünüz gibi. Artık başka bir oyun oluyor. Evet, ben biraz da şurada kutu biriktirdim. İki tane falan şundan açacağız. Büyük yıldız sandığından. Onun haricinde bakın dükkanda zaten güncelleme için geri sayım ödülleri veriliyor. Bak ben burada bayağı bir ödül aldım. Gördüğünüz gibi bayağı daha ödül verecekler. Son 22 gün kalmış. 22 gün boyunca yok 16 gün boyunca veriyorlarmış. 22 gün kalmış güncellemeye galiba. Böyle bir şey. Yani yüksek bir güncelleme muhtemelen. Bu ne lan? 50 tane bundan mı alıyoruz? Gerek var mı? Şu anlık yok bence. Benim karakterlerimi merak edenler için göstereyim. Bakın hepsi 4 seviye neredeyse. Bakayım 4 seviye olmayan var mı? Birazcık vardır. Dur seviyeye geliyorum. Kaç tane varmış 4 seviye olmayan? Bayağı az var. Bakın. 3, 6 tane karakterim sadece 4 level değil. Zaten bu karakter ve bu karakterin 4 level'ı yok. Böyle. Şimdi sizler beraber bundan bir tane açalım. Ama maça da girelim değil mi? Bir tane elmas avı. Gireriz. Ama ilk önce bir hani hızlıca videoyu izleyip çıkayım diyenler için şunları bir açalım. Hadi sandık. Bakalım belki 4 seviye gelir. Belki 5 seviye gelir. Belli olmaz. Evet şu an 3 seviye geldim. Bakalım ne geldi? Ha şey, karakter seç diyor. Eskiden böyle bir şey yoktu tabi. Neyse ne seçelim? Barbar seçelim ya. 5 seviyeye az kaldı barbar. Ve bakalım buradan bak şu bir kere döndü ya. Şu an 2 seviye net. Zaten 3 seviyeden aşağı vermiyor. Evet 3 seviye. Bu 4 kere olunca 4 veriyor işte. Tamam bu sefer de binici alalım. Güzel. 2 tane açtık. Bir de maça girelim. Oyna. Destemiz bu şekilde. Bu aralar biraz Clash Royale oynuyorum. Deste falan filan. Neyse. Bakalım Çılgın Orman. 22 gün sonra bence Squad Busters'a başlayabiliriz. Yani o kadar önem verdiklerine göre Çılgın Orman. Bakalım bayağıdır oynamıyordum. Bir Greg'le başlayalım ama ya. Bir Greg daha. Tamam Greg füzyonumuzu yaptık. Tamam güzel. Şimdi tüccarlara başlayabiliriz diyeceğim de Shelly verdi. Ver Shelly ver olur. Tamam tüccar ver. Seri abi, seri olacağız. Çok seri olacağız. Birinci olmamız lazım çünkü. Leon iyidir. Yani füzyonlara biraz daha odaklanabilirdik. Bir de binici ver bana. Ağaçları kesiyorum ben şimdiden. Abi oyun çok karışık hala. Yani görüntü olarak gerçekten hani oyunu bilmeyen bir kişi izlerken rahatsız olabilir. Hani ben anlıyorum yine de bunu bir düzeltmeleri lazım bence bu güncellemede. Biraz karman çormanlık var. Zorlayıcı rakipler gelmiş ya, şuraya bak. Kaç elmasım oldu hala şu adama dalabiliriz bence.
Hadi oğlum. Oğlum adama bak. Son 10 saniye kaldı. Aga. Yani biraz yanlış komp yaptık herhalde. Tamam neyse. Üçüncülük iyidir ama ya. 3 mü 2 mi? 3 mü 2 mi? 3. Üçüncü olduk. Olsun, yapacak bir şey yok. Neyse yavaştan da bölümü sonlandıralım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hadi Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.